Cam balkon çıkış kapağı. Bu ürünümüzü buradaki yere takacağız. Mevcut cam balkoncular genellikle bu kapağı takmazlar. Size kısa bir pratik bir şekilde nasıl takılacağımızı göstereceğiz. Öncelikle mevcut camı açıyorsunuz. Buradaki kapak çıkıyor. Şarjlıyla böyle sökebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Sonra bu gördüğünüz aparatta somun ve cıvata var. Şuradaki kanala takılır. Burada bir işaretleme yaparsınız. Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde kapağı da aynı söktüğümüz şekilde yerine monte edilir. Şimdi daha güzel görüntü oldu. Dışarıdan pis vesaire içeri girmez. Balkonunuz temiz olur. Bu ürünü ayrıntishop.com'da kolayca bulabilirsiniz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayınız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.